Merhaba arkadaşlarım. Bugün size yine çok hoş bir model göstermek istiyorum. Ben buna uçurtma örgü modeli dedim. Belki başka bir ismi vardır, bilmiyorum. Modelimize şöyle bir de yakından da bakalım. Gerçekten çok hoş bir modeldir. Karışık görünüyor, hiçbir karışıklığı yok. Tek yapmanız gereken yine düz örgü, ters örgü ve üç örgü bir arada olan bir model. Ajorlarımız var. Yani çok basit bir model, gözünüzü korkutmasın. Şimdi bu model için ilk başta söyleyeceğim şu. on dokuz ilmek ve katlarından oluşuyor modelimiz. Arka sıralarımız her daim ters örülüyor. Bütün sıralar ters. Şimdi ben size, ben burada mesela iki motif yaptım. Ben size tek motif üzerinden göstereceğim. Yani şu parçayı göstereceğim. Çünkü bu altı sırada meydana geliyor. Arka sıralar dahil on iki sıra oluyor. Dediğim gibi arka sıralar hep ters. Modelimiz önden kuruluyor. Ben, e, arka sıraları yine hızlı geçeceğim ters olduğu için. Ön sıralarda size tek tek açıklayacağım. Şimdi ben burada on dokuz ilmek dedim. on dokuz ilmeğimi attım. Artı iki kenar ilmeği attım. yirmi bir ilmeğim var. Şimdi başlıyorum. Bakın. Önden başlıyor model zaten. Şöyle yapalım. Bir kenar ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimizi aldık. Şimdi modelimize başlıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Yani ipimizi doluyoruz. İki tane düz örüyoruz. Bir, iki. Şimdi beş tane ipimizi öne alıyoruz. Beş tane ters örüyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. Şimdi ipimiz yine önde, önde üç tane ilmeğimizi bir arada tersten örüyoruz. Yani ilk sırada biraz zorlanırsınız. üç tane ilmeği birden batın. Ters olarak ben de yapamadım bir daha. Heh. Ters olarak aldım. Şimdi tekrar beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi iki düz, bir dola ve bir düz ve bir kenar ilmek. Bu birinci sıramızdı. <clears throat> Arka sıramız dediğim gibi hep ters oluyor.
Ben şimdi burayı hızlı geçeceğim. Dediğim gibi arka sıralar hep ters örüldüğü için ters ilmeği zaten biliyoruz. Ben hemen şöyle bir ters hızlı hızlı geçeyim. Sizi fazla bekletmeyeyim. Model gerçekten dediğim gibi çok hoş bir model. Yine dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Daha ince yünle yaparsanız mesela bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde çok güzel duracaktır. Çünkü ben burada beşle ördüğüm için daha böyle kalın kalın oldu. Arka sıramı hızlı bir şekilde geçiyorum. Dolamalar da biliyorsunuz her zaman ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ne yapıyoruz? Modelimizin üçüncü sırasına. İkinci sıra arkaydı. Bakın şimdiden burası böyle bir çıkıntı yaptı zaten. Tabii siz bunu lastiğin üstüne ördüğünüz zaman daha da hoş duracaktır. Şimdi modelimizin üçüncü sırası. Kenar ilmeği aldık yine. İki tane düz örüyoruz. Şimdi iki tane düzle başladık. İki düz, bir dola, tekrar iki düz. Şimdi dört tane ters. Bir, iki, üç, dört. Dört tersimizi ördük. Yine şurada üç ilmeği birden tersten alacağız. Bakın bir, iki, üçünü birden aldım. Tekrar geri dönüyoruz. Yani dört tane ters örüyorum. iki, üç, dört. iki tane düz örüyorum. Bir doluyorum. iki tane düz örüyorum. Ve bir kenar ilmek. Farkındaysanız şimdi düzlerimiz başlangıç ve sonlarda çoğalıyor. Terslerimiz azalıyor. Zaten bunu siz sonradan fark edeceksiniz kendinizde. Şimdi ben arka sırayı yine hızlı bir şekilde ters örerek devam ediyorum. Model dediğim gibi hiç gözünüzü korkutmasın. Yeni başlayanlar bile bu modeli yapabilir. Çünkü hiçbir zorluğu yok modelin. Gösterişi de çok güzel. Hemen devam edelim. Bu dördüncü sıramızdı. Yani arka sıramız. Geldik modelin beşinci sırasına. Yine öndeyiz. Şimdi yine kenar ilmeğimi aldım. Şimdi üç tane düz. Bir, iki, üç tane düz ördüm. Bir doladım. iki düz ördüm. Şimdi üç tane ters örüyorum. Bir, iki, üç ördük. Yine ortadayız.
Yine üç tane ilmeği bir arada ters. Bakın böyle kaldırın. Şişinizi soktuktan sonra üçünü bir arada topladık. Şimdi yine üç tane ters. bir, iki, üç ters. Ne yapıyoruz yine? iki düz. bir doluyoruz. üç tane düz. Bakın zaten artık dolama yerleriniz, <clears throat> düz ilmekleriniz belli oluyor zaten buralarda. Oradan da takip edebilirsiniz kendinizi. Şimdi ben arka sıramı yine jet hızıyla geçeyim. Yani altıncı sıram oluyor bu. Hemen modelimizin yine önüne geçebilelim. Şöyle. Ben zaten sıra sıra yine her zaman yaptığım gibi Blogspot sayfama size sıra ve sıra yazacağım. Oradan da takip ederek de örebilirsiniz. Dilerseniz de videomdan takip edip örersiniz. Evet, geldik modelimizin yedinci sırasına. Yani sırf önleri sayarsak bir, iki, üç, dördüncü sıra oluyor. Buyurun. Şimdi kenar. Şimdi dört tane düzle başlıyorum. iki, üç, dört tane düz yaptım. Bir tane doladım. iki tane düz yaptım. Bakın farkında olacaksınız zaten. Şuradaki iki düz hiç değişmiyor. Hep oraya denk geliyorum. Şimdi ne yaptım? dört düzle başladım. Bir doladım, iki düz. Şimdi iki tane ters. bir, iki. Yine üç ilmeği bir arada tersten topluyorum. iki tane ters yapıyorum yine. bir, iki. iki tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. <clears throat> dört tane düz örüyorum. üç, dört ve kenar ilmeği. Bakın şu şekli aldı bile zaten. Arka sırama geçtim. Hemen arka sıramı yine dolamalar dahil ters örüyorum. Aslında bir iki kere yaptığınız zaman, yani bir iki motif şöyle komple motifi yaptıktan sonra zaten artık kendiliğinden anlıyorsunuz. Çünkü yerleri belli oluyor. Nerede doluyorsunuz, nerede kesiyorsunuz.
Zaten farkındaysanız başlangıçta bir düzle başladık. Dört düze kadar geldik. Şimdi geldik dokuzuncu sıramıza. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bir kenar ilmek. Şimdi beş tane düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. Bir tane doladım. iki düz ördüm. Şimdi kaldı bir tane ters. Bir ters örüyorum. Yine üç tane ters, üç ilmeği bir arada alıyorum, ters örüyorum. Bir ters örüyorum. iki tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum ve beş tane düzle bitiriyorum. iki, üç, dört, beş ve bir kenar ilmeğim var. Şöyle devam edelim. Şimdi arka sırayı da örelim. Son sıramıza geliyoruz. Arka sıramı yine komple ters örüyorum. Rahat, zevkli bir model. Her türlü yünle de yapabilirsiniz. Merserize olarak da yapabilirsiniz. Kendinize mesela yazlık bluzlarınızda veya yazlık bir yelek akşam üzeri için çok hoş duracaktır. Evet, geldik modelimizin son sırasına. Son sırada ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bakın şimdi altı tane düz örüyoruz. bir, iki, üç, İpim de gelsin. Bir dakika. Kaç tane oldu? üç oldu. dört, beş, altı tane düz ördük. Bir tane doladık. iki düz ördük. Artık terslerimiz bitti. Sadece ortadaki tersimiz kaldı. Yani üç ilmeği bir arada yine topluyoruz. Birlikte alıyoruz. Sonra tekrar iki düz, bir dola ve son olarak altı tane düz. iki, üç, dört, beş, altı. Ne var? Bir de kenar ilmeğimiz. Bakın modelimiz bu kadar işte. Arka sıra yine ters öreceksiniz. Arka sırayı ters ördükten sonra tekrar yeni baştan başlayacaksınız. Yani bir kenar ilmek, bir düz, bir dolama. Benim yazacağım şekilde veya videoyu baştan bakarsanız. Model bu. Şimdi bunu ya tabii yan yana herhalde siz böyle bir parça örmeyeceksiniz. Şimdi yan yana yaptığınız zaman nasıl yapıyorsunuz? Mesela şurada diyelim ki altı tane düz ördük ya. Şimdi burada kenar ilmek yok tabii. Devam ediyorsunuz. Tekrar baştan başlıyorsunuz. altı ilmek düz, bir dola, iki ilmek düz, üç bir arada ters, iki düz, bir dola, altı düz. Yani devamlı olarak bu başlangıcı hep yan yana koyuyorsunuz. Bu şekilde bu efekt ortaya çıkıyor. Hatta bakın burada altı sıra, burada mesela ikisini birbirine bağladığım için on iki ilmek oluştu. Ortadan da çok hoş görünüyor. Umarım ben size bunu bu şekilde açıklayabilmişimdir rahat bir şekilde. Dediğim gibi Blogspot sayfama da tek tek yazacağım her bir sırasını. Umarım siz de benim kadar beğenerek zevkle örersiniz. Her zaman dediğim gibi de severek örün, sevdikleriniz için örün. Kendinize iyi bakın.